Ben Sayla Alibali, Kahve Diyarı'nın yurt dışı operasyon ekibindeyim. Bizim işimiz markayı dünyada farklı yerlerde taşımak ve orada aynı kaliteyi yaşatmaktır. Uluslararası yatırımcılarla güçlü ve sürdürebilir işbirliklerini kurmak bizim için çok önemli. Suudi Arabistan'dan Irak'a, Balkan ülkelerine birçok yerde mağazamız yer almakta. Bu da markamızı daha ulaşabilir haline getiriyor. Yurt dışı operasyonunun püf noktası aslında ihracat süreçlerimiz. Lojistik planlamasından, ürün tedariğinden, yerel yasal uyumundan, teslimat zamanlamasına kadar her aşamayı titizlikte yönetiyoruz. Amacımız İstanbul'da bir şubemizde gelen e, misafirlerimiz e, dünyadaki her yerinde aynı şekilde, aynı kalitede, aynı deneyimlerini sağlamak ve güçlü bir operasyon ağı olarak büyümeye devam ediyoruz. Unlock new opportunities and independence with Kahve Diyarı. Start your journey now.